Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber yirmi dört bin kupa alıyorum. Başlasın o zaman videomuz. Ben oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Ben daha çok kasayı vurmaya çalışacağım. Öyle öldürmeye çalışacağım. Bizim Kenji İnşallah iyidir çünkü hep bana böyle gelenlerle yeniliyorum. İnşallah yenilmem. Kötü değilmiş lan Kenji. Hayır ya. Oha. Daha yeni başladık lan. kırk altı oldu. Adamlar yeniliyor çok pis. Acaba Tik nerede? Allah Allah. Bilerek dalmıyorum adama gitmesin diye boşa. Yani boşa vermeyeyim diye hemen bitirmek istiyorum çünkü maçı arkadaşlar. Evet bitti. yirmi dört bin kupa olacağız. Kim? Evet güzel oynamadım maç. Video çekince kötü oynuyorum. Ama videoda olmayınca e, iyi oynuyorum arkadaşlar. Şunu da açalım bir. De efsane ver artık. Yıllardır hala efsanevi gelmiyor. Zaten anladınız siz o yıllardır şeyini. Bir dakika bir dakika. Bu ne lan? elli sekiz dakika. Sonuncu Matyososaurus bu video görürse işte okudum işte ismini. Vallahi kastım biraz. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.